Herkese merhabalar, ben Noa. Evet, bugünümüzün konusu soru cevap. Evet, bir intro ediniz, ne oluyor falan filan dediniz değil mi? Sonunda Allah'a şükür yarabbim şükür intro yaptım. Bu arada yazım şeyine göre değil, ilk karşıma çıkanlardan cevaplıyorum yani. Birinci en sevdiğim renk. En sevdiğim renk pek belirli değil, bordo veya kahverengi. En sevdiğin yemek? Mantı veya lahmacun veya yok, veyası yok. Sanal arkadaşlarım mı gerçek mi? Sanal. Dördüncü on... Ay dördüncü ne alaka? Dazai olmasaydı fav karakterim. Parantezinde B S D. Chuya veya Fyodor. Beşinci en sevdiğin oyun Doki Doki. En sevdiğin ünlü Bili Billie Eilish, Billie Eilish. Nasıl telaffuz ediyorsanız. Kendisi abim. En sevmediğin ünlü? En sevmediğim ünlü pek yok ama illa soruyorsanız Jack. En sevmediğim anime. En sevmediğin anime tiksindiğimden kastediyorsan Android Vakeyik bilmem ne bilmem ne. Lez animesi sevmem. En sevdiğin Just Cassian karakteri Maito. Öyle miydi lan? F- koyarım işte. YouTube'a ne zaman başladın? Eğer bu hesabımız on Kasım veya otuz Kasım. Galiba ama on Kasım. En sevdiğin yirmi anime. Ben bunu söylesem video yirmi dakika olur. O yüzden e, ilk beşi söyleyeyim veya üç. üç. Bungo Stray Dogs, e, Demon Slayer, bir de Naruto. Evet, Naruto. Dazai olmasa fav karakterin. Tüm animelerdense Muichiro. Kanalını niye açtın? Ee, eğlencesine. En sevdiğim müzik. Of. Ya o kadar zor ki. Yani çok zor. Şöyle cevap vereyim. Adanın tüm şarkıları. En sevdiğin, ay en sevdiğin kanal. Hmm. Demi T V. Sevgilin var mı? Allah korusun. Fav karakterin Maha izlemediysen K N Y. Maha ne be ya? K N Y'den en sevdiğim karakterin karakter yani Muichiro. Yani en sevdiğim Capcut kanalı yok. En sevdiğim spor? En sevdiğim spor yani yok. Yani cevap, net bir cevap yok. E, video video karşısına çıkmış, artı abone olmuş. Eyvallah. P J S K oynuyor musun? Eğer oynuyorsan her gruptan favorilerini söyler misin? P J S K oynamıyorum. Bungo Stray Dogs'u ne zaman izledin? Tarih veya yaş olabilir ya da kendi bir açıklama yazabilirsin. Hmm, tarih söyleyeyim. iki bin yirmi dört. Ay iki bin yirmi dört ne? iki bin yirmi beş pardon. Ee, J-pop mu K-pop mu? İkisi de veya hiçbiri de olabilir. J-pop. Asosyal misin? Sosyal mi? Ambivert mi? Bu arada Bu arada açıklama yapmış. Bilmeyenler için Amir, Amir, Am, Ambivert'in açık, açılımı sevdikleri kişileri so- sosyal, diğer insanlara karşı asosyal olana denir. Asosyal. Beşinci en sevdiğim çiçek, en sevdiğim çiçek yani siz. En sev en çok konuştuğun real life arkadaşının adını vermek istemezsen olabilir. Real life. Hmm. Şimdi iki tane var. Onlar zaten sanal, o yüzden arkadaşım sayılmaz bence. Çünkü pek bana değer vermiyorlar gibi hissediyorum ama Elif. En çok konuştuğun sanal arkadaşın. Altı ile aynı şey bu ay içinde. He? Yok neyse. Ee, en çok konuştuğum iki, üç, iki sanal arkadaşım var. Bir Nora abla, bir tanesi de kendini takma çek, seçmediği için sadece kanalına falan koyarım. Ya da sadece bir tane var. Nora abla. Abla. Abla dediğime bakmayın. Büyük ihtimalle eşitiz. Ee, birinci gerçek adın ne? Pek rahatsız oluyorum ama Nora abla da dedi diye. İsmi Büşra. Yapmaktan en çok zevk aldığın şey ne? Kitap okumak, kitap yazmak, şiir yazmak ve anime izlemek. Yani dört tane söyledim ben, hakkınızı helal edin. En sevmediğim B S D karakteri kim? Mori. Ne tür müzikler seversin? Rap. Böyle nasıl desem ya, rap gibi şeyler severim. Seni en çok yansıt, yansıttığını düşündüğün karakter kim? Sanemi veya Muichiro. Neden Dazai'yi bu kadar çok seviyorsun? Kendimi onda görüyorum ama tabii ki de yani Sanemi'den daha çok onda kendimi görmüyorum. İzlediğin ilk anime Naruto. En sevdiğin tatlı? Hmm. En sevdiğim tatlı cookie. En sevdiğin kitap ya da tür? Şimdi yani ben ismimi seçtiğim şeyden nedense çok seviyorum. O yüzden son kelime mi son cümle mi neydi bir şey, öyle bir şeydi. En sevdiğin yazar Dazai Osamu de öyküm neydi işte o ab abula. Evet, bu kadardı galiba. Evet, bu kadarmış. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.